Ve karşılaşma başlıyor. Şimdi tehlikeli pozisyon. Gol pozisyonu, top filelerde gol. Piatek. 11. dakika. Bir derin pas. Piatek topu filelere gönderiyor. Krzysztof Piatek. Yine bindirdi. Diawara'dan içeriye doğru bir tip pas. Vuruş, top kalecide kaldı. Insigne. Borini. Paqueta. İçeriye doğru. Piatek. Piatek tek başına kaldı içeride. Piatek. Piatek. Piatek döndü, vurdu, gol.
Oo,
Mükemmel gol. Gol Piatek. Dakika 27, durum 2-0. Tek kaldı ama attı. Gol Piatek. Krzysztof Piatek. Milan'ı Napoli karşısında 2-0'lık üstünlüğe taşıyor Polonyalı Piatek. Birinci direğe doğru ceza sahası içinde Milik vurdu, döndü savunmadan. İkinci hamle Zielinski vuramıyor. Daha sonra vuruş, top dışarıda. İkinci direğe, hatta direkt kaleye, top filelere mi? Hayır, çizgi üzerinden. Ve bir faul. Tekrar izliyoruz. Çizgi üzerinden çeviriyor Donnarumma. Laxalt karşısında. Girdi içeriye. Direkt kaleye. Döndü kaleciden.
çok güzel vurdu.
Ghoulam geldi. Sol bek Insigne ile birlikte topun başına. Insigne kullandı. Yakın direğe doğru, top dışarıda. Arkadiusz Milik. Boynuz kulağı bir maçlıkta olsa geçmek üzere. Ruiz. Zielinski. Direkt kaleye, top dışarıda. Ve maçın son düdüğünü çalıyor Piero Giacomelli. Milan yarı finalist.